Hepinize merhaba, sevgiler, selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün size Mart ayında kitaplığıma giren kitaplarımı göstereceğim. Ben farkında olmadan Mart ayında çok fazla kitap girmiş <laughs> kitaplığıma. Aslında ben fuardan sonra, Ocak ayındaki fuardan sonra bayağı bir durulduğumu zannediyordum ama olmamış. Neyse göstereyim de ondan <laughs> sonra tekrar üzerine konuşalım. Şu an hem bu ay kütüphaneme giren hem de yeni başlıyor olduğum kitap Simon Beckett'tan bir David Hunter romanı diyor. Ölümün Kimyası. Yazar hakkında hiçbir bilgim yok. İlk kez okuyacağım ve bir David Hunter romanı dediğine göre seri kitap galiba. Umarım seveceğim bir dedektiftir. Ya da komiserdir, bilmiyorum. Dediğim gibi hiçbir fikrim yok. Neden okuyorum o zaman? Polisiye Edebiyat Kulübümüzün bu ayki kitabı bu çünkü. Arkadaşlar gerçi övgüyle bahsettiler ama ben de büyük ihtimal beğenirim diye düşünüyorum. Çünkü sevdiğimiz polisiye yazarların övgüleri var içerisinde. Tess Gerritsen mesela çıktığı yılın en iyi gerilim romanı demiş bu kitap için. Şu an hem bunu okuyorum hem de bu ay aldım. Yabancı yayınlarından. Can yayınlarından neden beklediğimi bilmediğim, uzun zamandan beri kütüphane listemde olan bir kitap. Yusuf Atılgan, Aylak Adam. Söylediğim gibi neden bu kadar bekledim bilmiyorum. Zamanı gelmiş demek ki diyorum şimdi. Bunu aldım. Kitap yurdu alışverişlerim bu arada bunlar. Enis Batur'dan Kitap Evi. Bunu şeye benziyorlar. Kağıt Ev vardı. Çok okundu. O tarz diyorlar. Kobabe Monokl Edebiyat'tan çıkan bir kitap. Şurayı okumak istiyorum size. Yüzünüz tanınmayacak biçimde zarar görseydi ve size bambaşka bir yüz verilseydi, yüzünüzden ayırt edilemeyen yeni bir maskeyle hayata başlasaydınız neler olurdu? Çok ilgi çekici bence. Bunu çok bekleteceğimi zannetmiyorum. Biz Hermann Hesse okumaya başladık. Her ay düzenli olarak Hesse'nin kitaplarına yer vereceğiz okumalarımızda. Fakat onu okumadan önce yaşam tarzı nedir? Hayatta bakışı nasıldır? Hayat görüşü nedir diye bir incelemek istedik Hesse'yi. Yapı Kredi Yayınlarından Hermann Hesse'nin biyografik kitabını aldım. Adana'da Ucuz Roman Sahaf diye bir yer var. Çok seviyorum orayı ben. Oranın başında duran sahibi Alişan'ı da gerçekten çok seviyorum. Çok dolu bir arkadaş. Çünkü bir kitap evine gittiğiniz zaman karşınızda dolu bir insan bekliyorsunuz. Size yol gösterecek, sohbetinizi siz sohbet ederken onun geri dönüşümünü alabileceğiniz bir insan bekliyorsunuz. O da öyle biri gerçekten. Sıfır kitaplar da var elinde bu arada. Uzun zamandan beri beklettiğim ve Distopya'da iki tane kült eser olarak düşünülen kitabı neden beklettim yine bilmiyorum. <laughs> Aldım.
Ben videoyu çekerken kargo geldi ve yeni bir kitap <laughs> geldi bana ve çok sevindim gerçekten. Neden çok sevindim? Çünkü çok sevdiğim birinden geldi. Anıl Basılı'dan Gökyüzünde Bir Gün. <laughs> Çocuk kitabı tabii ki, imzalı adıma. <laughs> Fatma Acar'a umutla sarıl dünyaya demiş. Dünyaya tabii ki umutla sarılıyorum. Çocuklarıma umutla sarılıyorum. Haliyle bütün çocuklara umutla sarılıyorum. Çünkü anne olduğum günden beri bütün çocuklar benim. Biliyorum ki dünyayı çocuklar kurtaracaklar. İyi bir eğitimden ve merhametli, vicdanlı bir ortamda yetiştikten sonra. Çok teşekkür ederim bunun için. Şimdi umuttan bahseden bir kitaptan sonra isterseniz distopyaya ben geri dönmeyeyim. <laughs> Bunları da buraya bırakıyorum. Benim kitap yurdu alışverişlerime devam edeyim o zaman. Diğerlerini sonra göstereceğim. Modern Klasikler dizisinden Türkiye İş Bankası'ndan Kısa Öykünün Büyük Ustaları demiş. Hazır ben bu ay yaratıcı yazarlık atölyesinden çıkmışken, öykü atölyesinden çıkmışken bunu da okumalıydım. Oscar Wilde'tan Edgar Allan Poe'ya ve Virginia Woolf'a bir sürü isim görünüyor zaten. Bunu çok bekleteceğimi zannetmiyorum. Şu kitabın ismine bakar mısınız? Ben bunu birkaç hafta önce keşfettim ve fark ettiğim anda da hemen sahip olmalıyım dedim. Her ikisini de çok seviyorum. Hem Nietzsche'yi hem Schopenhauer'ı. Nietzsche Zamana Aykırı Bakışlar isimli bir seri yazmış. Deneme yazısı. Burada da eğitici olarak Schopenhauer demiş. Kitabın neyden bahsettiğini gerçekten bilmiyorum. O zaman neden aldın? Çünkü iki büyük isim var <laughs> içerisinde ve yeni keşfettim dediğim gibi. Bunu çok çabuk okuyacağım inşallah. Yine Türkiye İş Bankası'ndan Oscar Wilde'tan Dorian Gray'in portresi. Şeyh Galip Hüsnü Aşk. Çok merak ediyorum ben bunu gerçekten. Son zamanlarda okuduğum birkaç tasavvuf eserinde de yer alıyordu zaten. Gılgamış Destanı. Geçen ay okuduğum Amak-ı Hayal'den ve birkaç ay önce okuduğum Hay Bin Yakzan'dan çok sık bahsettim biliyorum çünkü karşıma çıkıyor sürekli bir şekilde. Zaten Amak-ı Hayal ilk tasavvufi roman. Hay Bin Yakzan ise ilk felsefi roman ve ilk Robinsonat roman türünün ilk örneği. Her ikisini okurken ve alanında artık rüştünü ispatlamış isimler tarafından yazıldığı için her ikisini de okurken önerdikleri ve o kitapta geçen kitapları not aldım. Onlara mutlaka sahip olacağım. Gılgamış Destanı büyük ihtimal Amak-ı Hayal'de geçiyordu. Unuttum şu an, hatırlayamadım. Zaten çok istiyordum. Bu şekilde öne almış oldum.
Kierkegaard'tan Baştan Çıkarıcının Günlüğü derken <laughs> zannediyorum bu buraya yanlış girdi, bir dakika. <laughs> Kierkegaard'tan kaygı kavramını almıştım. Bu nereden girdi buraya? Kaygı kavramı <laughs> nerede bilmiyorum. Neyse. Kierkegaard'ı da gerçekten çok seviyorum. Benim çok takip ettiğim, severek takip ettiğim bir filozof. Buna başlamıştım. Yarıda kaldı maalesef yoğunluktan dolayı. Fakat Mart ayında aldığım kaygı kavramıydı. <laughs> Ben kitap yurdundan alışveriş yaparken mutlaka dergi kampanyasından da faydalanıyorum. Belli bir şeyi geçtikten sonra, kaçı geçtikten sonraydı unuttum. 30'u mu geçtikten sonraydı, 30 lirayı Muhayyel dergi 1 liraya geliyor. Bunu da aldım oradan. Şimdi ben derim ki hediyelere geçelim o zaman. Hem yayın evinden hem de arkadaşlarımdan. Meda Kitap yeni kurulan bir yayın evi. Hızlıca geçeceğim. Sahrap Sepehri'den Henüz Yolcuyum. İlker Ülgen'den Aynadaki Yatak. Serdar Aydın'dan Jacqueline'in Elleri. Ali Hikmet Eren'den Defter. Kimisi öykü, kimisi şiir. Gökhan Tok'tan Aveiro Balıkçısı. Serdar Aydın'dan Janis'in Yüzleri. Ali Hikmet Eren'den Yeryüzü Derdini Anlatmadan Önceydi. Güzel bir isim. Ve Beethoven'ın Odası, bu zannediyorum kolektif bir kitap. Yayın evi yazarlarının ortak öykü, evet ortak öykü kitabı. Önceliğim bundan yana olacak. Meda Kitap'a teşekkür ederim. Çok sevdiğim Derya ablam var. Derya Sezgin Kasnaklı Kuş Seçim Seziş'ten adıma imzaladı. Adana'ya gelmişti Seçim Seziş. Ben gidememiştim maalesef. Teşekkür ediyorum Derya ablacığım. Yaratıcı Yazarlık Atölyesi'ne gitmiştim bu ay. 5 haftalık bir atölyeydi. Çok verimli geçti gerçekten. Yazmak bir kenara, okumanın da bir nebze eğitimden geçebileceğini fark ettim. Çünkü oradan sonra daha bilinçli okumaya başladım. Okuduğum şeylerde bir işin mutfak kısmını artık görür oldum. Bu açıdan benim için çok faydalıydı. Sıtkı Silah hocam vermişti. Eğitimde Albüm isimli kitabını imzalayarak hediye etti. Teşekkür ediyorum kendisine de. Ve Sıtkı Silah hocamızın ablası Feryal Tilmaç, Esneyen Adam isimli ödüllü romanı. Ödül alan bir kitap bu. Bunun için de teşekkür ediyorum. Ben çekiliş yapıyorum sayfamda. Her ay bir çekiliş düzenlemeye çalışıyorum. Çekilişlere de katılıyorum ara ara ve Yitik Ülke'den, Yitik Ülke değil mi? Evet, Tülay Güzeler'den kazandığım çekiliş kitabı geldi. Everest Yayınlarından Alfa Kitap ve Mona. Alfa Kitap'a bağlı Everest ve Mona. Seray Şahiner. Çok seviyorum kalemini gerçekten ve bu kitap geldiğinde çok sevinmiştim. Hep Yek. Çok teşekkür ederim. Banu Özyürek'ten Poz öykü romanı, öykü kitabı pardon.
Okumadım, bilgim yok hakkında. Bunun hakkında da bilgim yok. Emir Tali. Fakat ismi çok dikkat çekiyor. Makyaj hüznü kapatmıyor. Evet, çok doğru. Son olarak Epsilon'dan Dünya Kadınlar Günü'nde gelen bir kargo vardı. İlk kez bir kargo geldiğinde çok garip duygular besledim. Çünkü Dünya Kadınlar Günü'nde gelmiş olması ve gelen kitapların da dünyada ses getiren öncü kadınların olması çok etkileyiciydi benim açımdan. Ben Malala'yı 2 yıl önce mi? 2 yıl önce galiba okumuştum. Gelir gelmez zaten elimde olduğu için hemen bir arkadaşıma hediye ettim. Ben Malala, Pakistan'da Taliban tarafından eğitim hakkı elinden alınmaya çalışılan ve bununla savaşan bir kızın gerçek yaşam öyküsünü anlatıyor. Malala'nın öyküsünü anlatıyor. Zülfü Livaneli'nin sunuşuyla demiş Nadia Murat. IŞİD'le olan savaşını anlatıyor Nadia'nın Irak'ta. Ve Manal Al-Sarif, bir Suudi kadının araç kullanmak isteyen. Çok etkilendim ben bundan. Araba kullanmak benim en sevdiğim şeylerden biri. Hani hobilerim arasında diyebilirim. Kimine işkence gelir trafik derdi ama trafiği hafifleten şey benim için direksiyonun başında olmaktır. Direksiyonun başındaysam sorun yok. Yan koltuktaysam problem oluyor trafik. Benim çok sevdiğim bir şeyin aynı yüzyıl içerisinde başka bir ülkede bir kadının büyük acılar çekmesine sebep olması beni gerçekten çok etkiledi. Kitabı henüz okumadım fakat arka kapaktaki yazı beni çok çok etkilemişti. Suudi Arabistan'da bir kadının araba kullanması, araba kullanmaktan çok daha fazlası diyor. Detaylı bilgi vereceğim bunun hakkında mutlaka okuduğum zaman. Kitaplarım bunlardı. Ocak ayındaki fuardan sonra aslında orada da çünkü çok verimli bir alışveriş yapmıştım. O fuardan sonra kitap alımını durdurmayı istedim. Fakat şöyle bir durum var arkadaşlar. Benim yelpazem gerçekten çok geniş. Her tür okuyorum. Gerçekten her tür okuyorum. Böyle olunca seçenekler çok fazla oluyor. Ve güvendiğiniz yazarların kitabını okudukça, onların kitaplarının içerisinde öneri gördükçe onlara sahip olmayı istiyorsunuz. Önerdikleri kitaba sahip olmayı istiyorsunuz. Bunların çoğu bu şekilde ortaya çıktı. Hepsini en kısa zamanda su gibi içerek okumayı istiyorum. Nasıl olacak bilmiyorum. Zamanla yarışıyoruz resmen. Fakat hiçbiri bir hevesle alınan kitaplar değildi. Çünkü yaş ilerledikçe, kitaplarla haşır neşir oldukça gerçekten çok daha bilinçli alışveriş yapmaya başlıyoruz. En azından kendi adıma öyle. İçlerinde okuduklarınız varsa Yorum yaparsanız, bana bilgi verirseniz eğer öne çekebilirim belki, belki bekletebilirim. Gerçi bir kısmına ara ara başlayacağım zaten. Çünkü hepsi roman değil. Aynı anda okumak zorunda değilim. Başladığım gibi bitirmek zorunda değilim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.